Hah, Kartal'ı aradım ama açmayınca...
Şu an uygun değil. Notun varsa ben ileteyim.
Kendisiyle konuşmam lazım, özel.
Türkan sana müsait değil dedim.
Ama benim vaktim yok.
Avukatı var yanında. Ayrıca seninle görüşmek istemiyor.
Kartal, konuşmamız lazım.
Biz de senden bahsediyorduk avukatımla.
Konuşmamız lazım.
Boşanma dilekçemi hazırlatıyordum ben de. Pazartesi aile mahkemesine başvuracağız. Durumu hızlandırmak için avukatım elinden geleni yapacak.
Anlaşmalı boşanmalarda çok açmazlar zaten arayı.
Güzel fikrini değiştirmene sevindim, sağ ol.
Artık izin verirsen avukatımla başka meseleleri de konuşmak istiyorum.
Benim konuşacağım konu da çok önemli, çok vaktini almayacağım.
Bize bir iki dakika izin verir misiniz?
Hay hay.
Kartal, Rüçhan Hanım'ın iyileşmeye başladığını öğrendiğimde Defne'yi kaçırmayı planlamıştım. Somer'e bir mektup yazmıştım.
Her şeyi itiraf etti.
Okumuşsun. Sen de demek.
Evet, ben de.
Tam alabilir miyim?
Hayır.
Kartal, o mektup Somer'in eline geçerse...
Emin ellerde, merak etme.
Kartal, o mektubu bana vermen gerekiyor.
Vermiyorum.
Vermek zorundasın. O mektup bana ait.
Ne yaparsın vermezsem Türkan? Beni de mi öldürmeye kalkışırsın?
Kaçtır geliyorum. Hala alışamadınız.
Tamam hanımefendi, biz de görevimizi yapıyoruz.
Ya ben her seferinde bunu yaşamak zorunda mıyım? Mustafa Bey'in annesiyim ben. Oğlum Kartal Bey'le çalışıyor. Bir daha kimlik sorarsanız vallahi oğluma söylerim, attırırım sizi buradan.
Ne bu şimdi Sevilay Hanım? Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Evet. Artık sırrınızı öğrendim Kartal Bey. O beyefendi maskenizin ardında kimi gizlediğinizi çok iyi biliyorum.
Ben köşeye sıkışmam. Kimden ne duyduysanız yanlış duymuşsunuz.
Herkes bir şeyler yaşıyor. Bazen şartlar insana istemediği şeyleri yaptırıyor, değil mi? Kimsenin geçmişi parlak değil. Sizin de.
Siz benden ne istiyorsunuz? Açık konuşun.
Oğlumun senetlerini. Onları bana vereceksiniz, size borcu kalmayacak. Ama burada çalışmaya devam edecek. Biz de Kormanların düşmanı olarak sizinle dost kalacağız.
Oğlunun senetleri geri alabilmesinin tek yolu çalışıp borcunu ödemek. O kadar. Şimdi çıkın gidin buradan. Bu konuşmayı da hiç yaşanmamış farz edelim, olur mu?
Siz bu yiğitlikleri Kormanlara gösterin Kartal Bey. Ben oğlumun senetlerini almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Şansınızı çok fazla zorlamayın isterseniz. O duyduğunuz sır dediğiniz şey her neyse bana onunla asla zarar veremezsiniz. Aksine siz zararlı çıkarsınız bu işten. Ya siz Türkan'ın adını kullanarak gönderdiğiniz fotoğraflarla koskoca bir aileyi mahvettiniz. Türkan'ın annesinin ölümüne neden oldunuz. Eğer bunları öğrenirlerse o zaman neler yaşayacağınızı iyi düşünün bence.
Sendin demek. Aşağılık kadın. Sen yaptın demek. Senin yüzünden oldu. Allah'ın cezası.
Türkan.
Evet. Ben yaptım.
Ailemi mahvettin. Annem senin yüzünden öldü.
Sevilay Hanım, lütfen dışarı çıkar mısınız?
Yo yo. Döksün içini.
Aşağılık pislik.
Bırak beni!
Pislik, mahvedeceğim seni! Benim annem senin yüzünden öldü!
Anne! Ne yapıyorsun? Tamam bırak.
Ne yaptın? Bırak! Beş yıl oldu be! Beş yıldır kardeşler konuşmuyor senin yüzünden! Ne, ne istedin ailemden? Ailemden ne istedin?
Anne! Türkan! Anne! Yapma Türkan!
Bırak! Senin annen ne yaptı biliyor musun? Benim ailemi ne hale getirdi biliyor musun?
Evet, ben her şeyi biliyorum. Bana bir şey anlatmana gerek yok. Ben her şeyi biliyorum. Ben seneler önce anneme gereken her şeyi söyledim. Hesap kapandı, mevzu bitti, geçti gitti, tamam.
Ne demek ya? Ne demek geçti gitti? Sen biliyor muydun?
Evet, ben biliyordum. Bak, kapanmış bir mevzu kaç sene geçmiş üzerinden. Neyini soruyorsun hala?
Ne demek ya? Ne demek neyini soruyorsun ya? Benim annem öldü o kadın yüzünden.
Ya tamam, annem bir hata yaptı, kabul ediyorum. Ama senin annen trafik kazasında öldü. Benim annem öldürmedi Türkan.
Ya Allah ikinizin de belasını versin. Hainler. Alo Derya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.